Afacan çocuk, afacan çocuk neredesin? Buradayım, buradayım, buradayım. Çekilin amcalar, çekilin. Dağıtacağım her yeri, çok afacanım. Afacan çocuk, afacan çocuk, eyo. Patladı gitti, patladı gitti. Maşallah, inşallah. Evet Deadpool, bugün afacanımı sana emanet ediyorum. Gördüğünüz gibi elinde onun golf sopası var. Golf sahasına götür, biraz orada top oynasın. Bak sana emanet ediyorum. Sana güveniyorum. Bu çocuk biraz afacan. Böyle kaçıyor, etrafı falan dağıtıyor. O yüzden senden ricam dikkatli olman Deadpool.
Tamam örümcek, hiç merak etme. Deadpool amcası onu iyice korur.
O zaman yavaş yavaş gitseniz iyi olur. Haydi güle güle. Deadpool, Afacan, kendinize iyi bakın. Ben de geliyorum. Yeni görevlere atılacağım birazdan. Evet çocuklar, ben Örümcek. Yeni görevlere hoş geldiniz. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi saldırdılar bize. Her taraftan. Allah bilir Afacan neredeydi? Afacan'ı çok özledim ya. Ne yapıyordur? Şu adamları biraz temizleyeyim. Hemen buradan gideyim. Afacan'ı bulayım. Çok özledim Afacan'ımı. Evet, bu adamlar da hiç bitmek bilmiyor ya. Yeni bir maceraya atıldık. Şehri gangsterlerden temizliyoruz. Bu adamlar mafya babası hepsi. Evet, ben afacan gezerim, tozarım. Afacan çocuk, afacan çocuk ne yapacaksın? Bu şarkıyı, bu şarkıyı söyleyeceğim. Afacan çocuk, afacan çocuk ne yapacaksın? Ya bu araç çok hoşuma gitti. Polis amca, polis amca.
Velet. Ortalıkta gezme. Sen kimsin? Kimin nesisin? Gel bakayım buraya. Gitme. Nereye gidiyorsun? Ben örümcek adamın yeğeniyim. Afacanım ben, Afacan. Birazdan bineceğim bu aracı çalıştıracağım. Çocuk. Örümcek adam seni bana emanet etti. Hiçbir yere binemezsin.
Amca beni yakalayamaz, amca beni yakalayamaz. Afacan çocuk, afacan çocuk buradaymış. Afacan çocuk, afacan çocuk neredeymiş? Evet, atlayayım bakayım. Evet, yetiştim. Oley, oley, oley. Yetiştim, yetiştim, yetiştim. Evet, aracı çalıştırdım. Bu aracı çok seviyorum arkadaşlar. Evet, arkasında da kum var. Haydi gidip gezelim bakalım şehirde neler var. Afacan çocuk, afacan çocuk neredesin? Afacan çocuk, afacan çocuk neredesin? Buradayım, buradayım, buradayım. Evet, ben afacan aracı kullanacağım. Bunun nitrosu da var.
Bakalım nitrosu nasılmış? Evet, Afacan Çocuk çok hızlı hareket ediyor. Otobüsleri parçalıyor. Oley, çok eğlenceli. Çok eğlenceli. Çok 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 eğlenceli. Afacan Çocuk, Afacan Çocuk dağıtıyor. Evet, şehrin altını üstüne getirdim. Dağıtıyorum hepsini. Deadpool amcanın elinden kaçtım. Zannediyorlardı ki kaçamayacağım. Ama beni hiç kimse yap yakalayamaz. Ben çünkü çok afacanım. Deadpool amca bile beni yakalayamaz. Batman amca da yakalayamaz. Hiç kimse yakalayamaz, yakalayamaz beni. Aracı da ezeyim. Spor araba. Oley, ezdim. Afacan Çocuk, Afacan Çocuk neredesin? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şehri geziyorum. Oley, şu tarafa da gideyim. Oley, hepsini ezeceğim, hepsini. Hepsini ezeceğim, hepsini, hepsini, hepsini ezeceğim. Oley, buradan gidiyorum, buradan gidiyorum, buradan gidiyorum. O tarafa gidiyorum, o tarafa gidiyorum. Afacan Çocuk eziyor. Bu kamyoneti de eziyor. Oley. Evet. Afacan Çocuk patlatıyor, dağıtıyor. Aman tanrım, aman tanrım. Afacan Çocuk eğleniyor, eğleniyor. Afacan Çocuk bağırıyor, birazdan da iniyor. Canım motosiklet kullanmak istiyor ya. Evet, bunları da patlatayım, birazdan gideceğim. Motosiklet istiyorum, motosiklet kullanacağım. Ben Afacan Çocuk motosiklet istiyorum. Buralarda geçtim mi? Evet, şuradan bıktım artık bu arabadan, bırakıp gideyim en iyisi. Yeni maceralar beni bekliyor. Deadpool amca beni yakalayamaz. Örümcek amca zannediyor ben Deadpool amcayla birlikteyim ama öyle değil ki. Motosiklet istiyorum. Evet, buldum motosiklet. Bunun da nitrosunu deneyeyim bakayım nasılmış. Evet, hızlanıyoruz arkadaşlar. Nitroyu denedim. Aman Allah'ım, çok hızlı. Afacan Çocuk çok korktu. Bu araç çok hızlı. Evet, hızlı bir şekilde gidiyoruz. Evet. Evet, vardık arkadaşlar. İstediğim yere gidiyoruz. Atlayacağız, zıplayacağız, eğleneceğiz. Şu motor çok güçlüymüş.
Ya bu adamları nereden bulacağım? Ne zaman saldıracaklar bilmiyorum ki. Aradım. Hah, yeri buldum. Evet, lanet olası. Lanet olasıcılar. Mafya babaları. Sırf Afacan'la eğlenemedim diye sizinle oynamaya geldim. Haydi bakalım, şehre saldıracaksınız ha. Arabayla kaçmaya mı çalışıyorsun? Ben örümcek, bir yerlere kaçamazsın. Evet. Seni de yakalarım, ötekiyi de yakalarım. Hiçbir şey yapamazsın. Hiçbir şey. Ben örümcek. Kötülerin dostu değilim hiçbir zaman. Ben örümcek. İyilerin dostu, kötülerin düşmanı. Örümcek de örümcek. Ama Afacan'ı çok özledim. Allah bilir ne yapıyordur. Herhalde şimdi Deadpool'la oturmuş.
Eğleniyorlardır. Golf oynayacaklardı en sonunda. Öyle anlaşmıştık. Dostum hemen buraya atlayalım. Mafya babaların hepsinin işini bitirdik. Lanet olsun dostum. Evet örümcek dostum. Evet hepsini hallettik. Haydi atla gidelim. Mcqueen nasılsın? Bizim iş bayağı uzadı. Özür dilerim ya.
Örümcek. İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın? Ben burada sizi bekliyordum hiç. Öyle. Bir kontrol ediyordum her tarafı. Bakayım ne zaman geleceksiniz. Karşıda bir tane motosiklet gidiyor. Daha onu yakalayamadık. Onu yakalayıp hemen gidelim. Afacan'ı ben de özledim.
Evet yakaladık mı? Evet ya ama attım. Onu yakaladım. Evet indirdik. Artık gidebiliriz. Evet adamın işi bitmiş. Ben örümcek. Motoru da aldık mı? Tamamdır. Haydi gidelim. Merak ediyorum da. Haydi gidelim. Bakalım o.
Örümcek, ben Deadpool, diğer McQueen'le geldim. Çocuk şehri darmadağın ediyor. Gelsen iyi olur.
Deadpool nasıl kaçırırsın çocuğu elinden? Ben sana emanet etmedim mi çocuğu? Lanet olsun dostum. Afacan'ı nasıl kaçırdın sen? Sana da bir şey emanet edemiyoruz. Haydi McQueen hızlan. Hızlan da gidip bulalım ya. Bu çocuk nerede? Afacan'ı çok özlemiştim. Kaçmış şehri dağıtmış. Dur bakalım burada. Aman tanrım bu çocuk nasıl şehri dağıtır? İzleri görüyorum. Evet buraların hepsini gezdirmiş. Büyük bir araçla şehrin altının üstüne getirmiş. Afacan niye bunu yaptın Afacan? Ah Afacan hiç laf dinlemiyorsun ki. Seninle görüşecek çok işlerimiz var. Afacan neden böyle yapıyorsun? Sen kalbimi kırıyorsun Afacan. Bir örümcek amcam var. Her gün onu yoruyorsun. Her gün incitiyorsun. Ama böyle olmaz ki. Milletin çocuğu, çoluğu çocuğu ders çalışır, üniversite kazanır. Gider. Dünyadaki en iyi üniversitelerde okur. Bizim Afacan da ülkeyi mahveder, dağıtır. Arkadaşlar lütfen eğitimimize dikkat edelim. Geldik bakalım. Afacan beni çok yoruyor. En sonunda Afacan'dan küseceğim, ayrılacağım. Bakalım nerede? Luna Park'ta olabilir. İlk önce Deadpool'u bulayım da. Bakayım Deadpool nerede? Deadpool neredesin? Çocuğu emanet ettim, kaybettin Deadpool. Sen nasıl süper kahramansın? Deadpool'cum neredesin? Benim hiç keyfim yok. Çıksana ortaya. Neredesin Deadpool? Allah Allah. Deadpool nereye gitti? Anlamıyorum ki. Deadpool.
Evet, Deadpool'u arıyorum. Hala bulabilmiş değilim. Deadpool neredesin? Neredesin Deadpool? Evet, bekleyeyim biraz. Belki birazdan gelir Deadpool. O da çocuğu aramaya gitmişti. Ah, buradaymış.
Örümcek, nefes nefese kaldım. Çocuk, biliyor musun neredeymiş? Tam ileride yüz metre o tarafta. Haydi koş koş, ben de arkanca geliyorum. Çocuğu buldum örümcek. Ama çocuk elimden son anda kaçtı. Kusura bakma örümcek. Vallahi benim hatam değil. Golf oynuyorduk. Bana Deadpool amca dedi. Burada bekle geliyorum. Ben de herhalde dedim çocuk işte. Canı sıkılmıştır. Gelir birazdan. Gitti gelmedi çocuk.
Afacan çocuk, ben seni Deadpool amcana emanet etmedim mi? Sen nasıl Deadpool amcanın lafını dinlemezsin ha? Deadpool, seni son kez uyarıyorum. Bak, çocuğu emanet ettim sana. Sen nasıl süper kahramansın? Peki sen nasıl afacansın ya? Ben sana güvendim. Deadpool amcana emanet ettim. Ya gidip Joker'le görüşseydin ne olacaktı? Anlamadım ki. Haydi gel atla arabaya. Kapıyı açıyorum ben. Atla bakayım arabaya. Gel bin arabaya. Sinirliyim ben. Bundan sonra sana yaramazlık yok. Şehrin altını üstüne getirmişsin. Deadpool görüşürüz. Biraz sinirliydim, kusura bakma. Atla Afacan. Seninle görüşecek işlerimiz var. Atla da gidelim. Arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ben Örümcek. Gelecek bölümlerde daha heyecanlı maceralar sizleri bekliyor. Lütfen abone olun. Görüşürüz Deadpool. Kendine iyi bak.